Kartal Belediyesi'nden görevli olarak cenaze için Erzincan'a gelmek üzere yola çıktık Ali Gümüş Kaptan'la beraber. Dadaş tesislerinde mola verdik. Moladan sonra yola çıktığımızda aracı kullanan Ali Gümüş'tü. Moladan 5 dakika 7 dakika sonra aracın frenlerinin tutmadığını söyledi. Zapt edemiyorum arabayı dedi. Ben de ona panik yapma dedim. Vites küçülttü. Baktı direksiyon ağırlaştı. Göz göze geldik. Ben de ona dedim ki arabayı sola kır, sağ uçurum. Düzde giderse yokuş aşağı tırlar geliyor. Beraber sola kırabildiğimiz kadar kırdık. Ben helallik istedim arkaya doğru geçip yolculara bağırdım, kemerlerinizi takın, panik yapmayın, aracımız kayıyor diye. Herkes şehadet getirdi zaten. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Abi o da panik yaptı, ne yapacağız? Araba hızlanıyor. 30'da giden araba 100'e çıktı. Abi yapacak bir şey yok dedim. En azından sola yatıralım. Ölen de yaralı da bizim olur. Sağda olursak hiç kimsenin kurtulma şansı yok. Ortada röfüş yok zaten. Sakal tutanı bilen bilir. Oradan karşıya atladık. Aşağıdan da tır geliyor. Böyle bir su akıntısı gibi bir yer var. Oluk. O oluktan zıpladı düzlüğe. Ondan sonra araba kayarak derenin içine, şeyin içine düştük işte, o kanal gibi bir yerin içine. Zaten oraya düşmeden önce direksiyonu kilitledim ona, sabitledim. Ben dedim arkaya gidiyorum, hakkını helal et. Yani yapacak hiçbir şey yoktu. O da kendini feda etti. O da kaçıp benimle arkaya gelseydi şu an hiçbirimiz yaşamıyorduk.